Gelişmiş ülkeler obezite ile mücadele ederken Türkiye'de de çocukların gazlı içecek ve cips gibi zararlı yiyecek ve içeceklerden uzak tutulması için okul kantinlerinde bu ürünlerin satışına yasak getirildi. Konuyla ilgili konuşan öğrenciler ve kantin işletmecileri bu yasağın iyi olduğunu söylerken bazı öğrenciler ise gereksiz bir uygulama olduğunu belirttiler.
Uyuyoruz. Biz gelen talimatlara göre gazlı içecek, cips, bu tür eşyalar satmıyoruz. Meyve vereceğiz. Meyve tek tek satacağız meyveleri. Bir de meyve suyunu kendimiz yapacağız. Meyveden suyunu çıkartacağız. Biraz havalar soğusun, meyveler bol olsun. Fiyatı da uygun olur. Öğrenciye de yardımcı oluruz.
Ya bizim açımızdan kötü oldu. Ya şimdi kola yok. Bir meyve suyunu gelmiş adam şeye satıyor, 1 milyona satıyor. Ya şimdi olmuyor ama öyle şeyler satmalar da bizim için, sağlığımız için daha iyi. Yok, gazlı içecekler zaten sağlık açısından zararlı. Evet. Ha, meyve suyudur, şeylerdir, onlar daha iyi sağlık açısından. Ya sağlığımız için iyi oldu. Ama kolanın olmaması da bir yandan kötü.
Şimdi cipslerin zarar verdikleri, şimdi kolanın da asitli olduğu için midemize daha çok zarar veriyor. Ondan sonra kola içtiğimizde midemiz asitler yüzünden bir et parçası deney yaptığımızda kola mahvediyorsa et parçası, bizim midemiz tonlarca bardak içiyoruz. Bizim midemiz ne hale geliyordur. Onun için meyve satılması ve cips gibi ürünler satılmaması bizim için daha iyi.
Ya şimdi ben kola kolik olduğum için kolanın kaldırmasına yani pek taraftar değilim. Tekrar kolalar gelsin. Gazlı içecekler zaten yine de var. Soda falan var. Ha, kola gelse daha iyi olur. Sürekli içenler için yani pek iyi bir şey olmadı. Onların gelmesi de bir yönden iyi oldu bir açıdan. Rahatsız olan arkadaşlarımız falan var. İşte ayrandır, işte meyve suyudur. Onlar için daha iyi.